Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Bayrak Olayı'nın 105. yıl dönümünü anlamlı bir programla kutladı. Şehrin bağımsızlık mücadelesindeki en önemli simgelerden biri olan Bayrak Olayı, Kahramanmaraş Fuar Merkezi'nde KAFUM düzenlenen etkinlikle bir kez daha anıldı. Programa vatandaşlar büyük ilgi gösterirken, etkinlikte şehrin milli mücadele dönemindeki kahramanlık hikayeleri ve bağımsızlık uğruna verilen mücadelenin önemi vurgulandı.
Ecdadının kanı pahasına fethettiği bir kalanın Burcu Bağrusundaki al sancak bugün Fransızlar tarafından indirilip yerine kendi bandıraları konuldu.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, programda yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı.
Kitap fuarımızda tabii bugün 7. günümüz. Biliyorsunuz birkaç gün önceki ne yazık ki o rüzgarın çok aşırı derecede esmesinden dolayı son 20 yılın en büyük o anlamdaki aslında bir yönüyle de afet diyebiliriz. Ondan dolayı birkaç gün, yani bir gün ara verdik, bir gün de ondan dolayı sıkıntı yaşadık. 5 gün gibi yapmış olduk. 3 gün daha var önümüzde. Tabii bugün de bizim için önemli bir gün. Bayrak olayının gerçekleştiği 27 Kasım. Bugün arkadaşlarımızca burada bir kez daha temsil edildi, anlatıldı. Genç kardeşlerimiz de çok yoğun ilgi gösterdiler. Ben emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.